Airdrop Türkiye kanalından tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Yine e, bir airdrop'umuz var. Bitlo borsasının düzenlemiş olduğu bir airdrop. Yine ilk olarak kampanyayı biz duyuruyoruz arkadaşlar. E, bu tarzdan kampanyalardan ilk önce haberdar olmak isterseniz videonun açıklama kısmına bırakacağım. Telegram kanalımıza katılabilirsiniz ve e, video yayına girmeden ilk önce bu airdroplardan siz haberdar olmuş olursunuz. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Bitlo borsası Sevgililer Günü'ne özel bir kampanya düzenledi arkadaşlar. Kampanyanın hemen içeriğine ve detaylarına dilerseniz bakalım. Katılımı çok basit ve buradan güzel kazançlar elde edebiliriz. Hemen şöyle geliyorum sayfanın alt kısmında bulunan duyurular kısmına. Evet, duyurular kısmına geliyorum. Sevgililer Günü Rose kampanyası diyor arkadaşlar. Değerli kullanıcılarımız, Sevgililer Günü'ne özel sizin adınıza sevdiklerinize Rose hediye ediyoruz. Rose bir coin arkadaşlar. yedi yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında Bitlo referans linkiniz ile sevdiklerinizin üye olmasını sağlayın ve sizin adınıza onlara dört Rose, size iki Rose hediye edelim diye bir bilgi atılmış. Şimdi şöyle arkadaşlar, dört Rose'un değeri, güncel değeri yirmi bir T L civarında. Tutarı azımsayabilirsiniz ancak referans kasarak bu ödülü genişletebilirsiniz. Ayrıca davet ettiğiniz her arkadaşınız için de iki Rose hediye ediliyor. Yani on T L'lik bir hediyesi var. Ayrıca K Y C şart değil. Ancak e, ödülü ben almak istiyorum, herhangi bir problem yaşamıyorum demek istiyorsanız da yine K Y C onayınızı da gerçekleştirebilirsiniz. Sahte hesapla e, herhangi bir kasma işlemi yapmayın. Çünkü çekimlerde sizden e, T C kimlik numarasını girmiş olduğunuz T C kimlik numarasıyla uyuşan bir banka hesabı istiyor. Ya da coin olarak çekecekseniz K Y C onayı istiyor. Bu kampanya yedi Şubat yirmi bir Şubat tarihleri arasında devam ediyor. Kampanyaya davet ettiğiniz her kullanıcı için de iki Rose hediye alıyorsunuz. Ee, hediye bakiyelerde yirmi iki Şubat'tan itibaren kullanıcıların hesaplarına tanıtacağını belirtmiş Bitlo Teknoloji. Ee, videoya bahsetmiş olduğum detaylar bu şekilde arkadaşlar. Kampanyaya katılım sağlayabilmeniz için ben videonun açıklama kısmına hem e, siteye kayıt linkini bırakacağım, hem de e, Telegram grup linkimizi bırakacağım. Oradan kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. E, video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum.